Milano Motosiklet Fuarı'nda Bosch standındayız ve yanımızda gerçekten çok değerli bir dostumuz var. Bosch'un Avrupa Motosiklet Başkanı Sayın Fevzi Yıldırım'la beraberiz. Fevzi Bey, ne güzel sizi burada görmek.
Merhaba Saffet Bey.
Özellikle son dönemde teknolojik olarak motosikletlerdeki güvenlik seviyesini çok arttıran projeleriniz hakkında konuşmak istiyorum. Bize bir anlatır mısınız? Motosiklet güvenliğinde elektronik olarak siz neler yapıyorsunuz?
Efendim, bundan 15 sene önce bu motosiklet güvenlik konusunda araştırmalara ve geliştirmelere başladık. Size bunu çok basit şekilde şöyle anlatabilirim. Buradaki gösterdiğimiz masada da zaten bunu göstermekte. Yaptığımız ilk adımda Vehicle Stability dediğimiz motosiklette yaptığımız ölçülerle, wheel speed sensör gibi sensörlerle ölçüp motosikletteki dinamiği anlayıp ona göre onu kontrol etmek için sistemler geliştirdik.
Çok önemli.
Bu sistemleri ilk önce ABS dedik. ABS daha çok doğru gidişlerdeki sorunları çözdü. Bu bildiğimiz standart ABS şey için, yine büyük motorlar için şu ESP tipinde bir ABS, yani sistem orada kendisi de fren yapabiliyor. Şu da gerçekten bakın daha çok küçük motosikletler için yapılan bir ABS. Sonra ikinci adımda dedik ki motosiklet bir araba gibi değil. Motosikletin dinamiği çok daha değişik, çok daha kritik. Özellikle virajlarda yatması.
Çok doğru.
Bunu hesaba katmak için 6D'li bir sensör geliştirdik. Bu sensörle birlikte motosikletin yatışlarını ve kalkışlarını anladıktan sonra Motorcycle Stability Control dediğimiz sistemi geliştirdik. Ve böylelikle hem fren yapmada hem de gaz vermede motosiklet dinamiğini içeren sistemler ve fonksiyonlar geliştirdik. Buna Vehicle Stability dediğimiz güvenlik adımlardı. İkinci adımda dedik ki madem artık bu aracın ne yaptığını biliyoruz, ikinci adım ne olabilir? İkinci adım aracın etrafında neler oluyor konusu vardı. Bu konuyu şöyle ele aldık. Hangi sensörler koyabiliriz ki etrafını görelim? Çeşitli sensör prensiplerine baktık. En uygununun radar olduğunu düşündük ve radar sistemleri geliştirmeye başladık. 2020'den bu yana hem motosikletin önünde hem arkasında radar sistemleri geliştirdik ve bu radar sistemleriyle etrafı gözetleyip, trafiği gözetleyip oradaki güvenliği artırdık. Ve biz bunun adına da Predictive Safety and Comfort dedik. Araçın üzerinde olanı biliyoruz, etrafında olanı biliyoruz. Üçüncü adımda Connectivity dediğimiz Connected with Environment, Connectivity adımıyla artık göremediğimiz konuları da olayın içeriğine aldık. Göremediğimiz konu nedir?
Trafik informasyonu olabilir bu, navigasyon olabilir, hava şartları olabilir ve böylelikle aracın etrafında bir safety shield dediğimiz bir şey geliştirdik ve bu üç adımı gittikçe ilerletiyoruz ve gittikçe yeni yeni fonksiyonlarla dolduruyoruz.
Çok doğru. Mesela burada bize yerleşimini, radarın yerleşimini bir gösterebilir misiniz Fevzi Bey?
Tabii ki severek bu müşterimiz sadece ön radarı bu motosiklete takmayı şey yaptı. Görüyorsunuz radar buradaki şeyin arkasında.
Evet. Ve çok estetik görünüyor aynı zamanda.
Evet.
Hiç tasarımı bozmuyor yani.
Evet. Yani dizayna uydurulmuş. Ben onun yanında size fonksiyonlardan bahsedeyim. Çünkü gerçekten çok ilginç şeyler var.
Bahsedin lütfen.
Bakın, ACC kontrolü şimdiye kadar yapmıştık.
Evet.
Artık aynı şeyi ACC Cruise Control Stop and Go. Yani stop'a kadar getirdik ki şimdiye kadar 30 kilometreye kadardı.
Süper ya.
Şimdi bunu stop'a kadar götürdük.
Yani önünde trafik durursa sürücünün dahili olmadan, müdahalesi olmadan motosiklet de kendi kendine duruyor.
O da evet. Aynen. Aynen.
Bunun Türkçesi bu.
Group Ride Assist dediğimiz şey, biliyorsunuz motosiklet kullanmak istediğiniz zaman grupla gidiyorsunuz.
Çok önemli ya.
Şimdiye kadar sistem sadece birinin peşinde gidiyordu. Artık sensörü öyle geliştirdik ki grup olduğunuzu görüyoruz ve grup içinde kalmanızı sağlıyoruz.
Müthiş.
Bu çok önemli bir fonksiyon. Şu aracın doğasına çok daha uygun şekilde yaptığımız bir şey.
Takip mesafesi.
Bugün çünkü ACC yaptığınız zaman aradaki distans aynı kalmakta takip ediyorsunuz. Ama bununla sadece gaz ile yaklaşabiliyorsunuz, daha geri kalabiliyorsunuz. Çünkü geçmek istediğiniz zaman yaklaşmanız gerekli.
Doğru.
Çok daha doğasal bir his veriyor motor kullanırken.
Ne güzel.
Bir de şundan bahsedeyim. Bakın, Emergency Brake Assist.
Çok önemli bu da.
Kritik bir durum olduğu zaman birçok motor kullanıcısı yeterince frene basamıyor. Ya korkudan ya güç olmadığı için. Sistem, yani radar bu kritik pozisyonu fark ettiği zaman sistem kendisi frene basıyor ki kaza olmasın.
Vakit kazansın tabii. Çok önemli.
Evet, bu da çok önemli bir fonksiyon.
Aynı şey Forward Collision Warning'de de sadece uyarı yapıyor.
Evet, bu sadece, evet, bu frende yapıyor.
Ama öbürü fren de yapıyor.
Bu ilk defa yapılan bir şey motorda bu. Arabalarda var biliyorsunuz.
Var ama yani motosiklette ben de ilk defa görüyorum.
Evet, motosiklette, çünkü motosikletin üzerinde oturuyorsunuz. Yani o sistemi öyle geliştirdik ki sizi atmıyor motosikletten ama fiziksel sınıra kadar getiriyor.
Tabii.
Yani evet, evet.
O da çok önemli. Yani hem etkili fren yapıyor hem de stabiliteyi bozmayacak şekilde.
Evet, evet.
Gerçekten çok etkili. Vallahi tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Bunları gördüğümüze çok memnun oldum. Çok mutlu oldum.
Ben de çok teşekkür ediyorum verdiğiniz imkan için.
Sağ olun. Estağfurullah.
Çünkü Türkiye'deki motor sayıların arttığını biliyoruz. Hem de çok hızlı şekilde arttığını biliyoruz.
Çok hızlı artıyor.
İki tekerlekli araçların güvenliği konusunda ciddi adımlar atılmasını düşünüyoruz. Ve o yüzden biz hazırız Türkiye'deki üreticilerle çalışmaya ve sistemlerimiz var.